Merhaba değerli izleyiciler, yeni bir haftaya başlıyoruz. Oldukça hareketli bir hafta olacak gibi görünüyor. Bu nedenle bu videonun başlığındaki konuları izleyeceğiz. Özellikle altın, döviz, petrol, faiz ve borsa. Buralara dikkat demek istiyorum. Özellikle de Orta Doğu'da, yani İsrail'le Filistin arasında hafta sonunda yaşadığımız gerginlik ve bunun savaşa dönüşmüş olması bütün dünya piyasalarını etkileyeceği düşüncesindeyim. Tabii biz sınırımıza daha yakın veyahut da bize daha yakın bir yer olduğu için bu jeopolitik gerginlikten biz de daha fazla etkileneceğiz gibi görünüyor. Özellikle savaşın Filistin tarafından başlatılması ve buna da İsrail'in derhal cevap vermesi ve her iki tarafta savaş durumunun ilan edilmiş olması ve özellikle de Filistin'in bu kadar sürpriz bir şekilde saldırı gerçekleştirmesi ve bunun bir noktada başarılı oluyor gibi görünmesi de oldukça bölgeyi sıcak bir hale getirmiş durumda. Tabii bu konular daha ziyade savaşla ilgili konuları daha çok ilgilendiren uzmanların yapacağı yorumlar ama biz bunun ekonomi tarafına bakacağız. Ve nitekim bu hareketler olunca bu sabah itibariyle güvenli liman özelliği taşıyan altının yükseldiğini görüyoruz. Bu arada petrol fiyatları da yükseliş olduğunu görüyoruz. Tabii döviz fiyatlarında da bir miktar yükselişler söz konusu. Aslında dışarıda dolarda çok fazla bir değişiklik yok ama bizde yukarı yönlü seyir söz konusu. Bu arada 3. çeyrek bilançolarına hazırlanan hem Amerika'da hem Türkiye'de borsalarda da gelişmeleri yakından izlememiz gerekiyor. Bu olayın muhakkak ki bu yerlere etki etmesi söz konusu olabilir. Özellikle döviz tarafından başlayacak olursak döviz fiyatlarında son dönemde bir miktar yukarı yönlü seyirler görülmeye başlamıştı. Bu sabah itibariyle de dolarda özellikle dış piyasalarda euro dolar paritesi 1.15, 1.05 50'ler seviyesindeyken ve yine dolar endeksinin 105.80, 106 seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Bu nedenle dövizde de özellikle bu yaşanan hadise nedeniyle sabah saatlerinde dolar 27 lira 25 kuruş, 27 lira 27 lira 50 kuruş, 27 lira 75 kuruş düzeltmiş olayım seviyelerinde. Euro'ya baktığımızda orada da 29 lira 25 kuruş seviyelerinde, orada da yukarı yönlü bir seyir var. Bu tabii iç piyasada borsayı bir miktar etkileyebilir. Borsada da ilk etapta bu gelişmelerin bir miktar satış baskısı olma olasılığı da var. Ama borsaya baktığımızda orada yine savunma ile ilgili olan hisselerde bir miktar toparlanma söz konusu olabilir. Ama bu olayın geçici mi yoksa kısa sürede sonuçlanacak mı yoksa devam edecek mi konusu ise şimdilik biraz devam edecek gibi görüntüsü veriyor. Çünkü Amerika İsrail'e direkt destek yapacağını açıkladı. Diğer taraftan Amerikan savaş uçağını Akdeniz'e gönderme kararı aldı. Bu nedenle olayın çok kısa sürede bitmesi söz konusu değil gibi görünüyor. Diğer taraftan Filistin'de eskisi gibi güçsüz değil, arkasında kimin olduğu tartışılıyor. Muhtemelen İran olması olasılığı var. Çünkü İran bu başarıyı kutlama eylemlerine girdi ülkesinde. Dolayısıyla bu olayın çok kısa sürede sonuçlanması söz konusu olmayabilir. Bize de etkileri bu noktada biz tabii ki itidalli davranalım ve bir noktada ortayı bulma çabaları var siyasetçiler itibariyle. Bu nedenle de biz tabii ki bu noktada tarafsız kalmaya gayret edeceğimiz gibi ama en azından bölgeye yakın olmamız nedeniyle bu gelişmeler bizim piyasalarımızda etkileyecek gibi görünüyor. Diğer taraftan altına baktığımız zaman altında da tabii ki güvenli liman özelliği ve jeopolitik gerginliklerin artması nedeniyle hafta sonunu özellikle 1833 dolardan kapatan altının sabah saatlerinde 1860 dolara kadar yükseldiğini, şimdilerde ise 1851 dolar seviyesinde olduğunu söyleyebiliriz. Ama bu gelişmeler arttıkça altının tekrar yukarı yönlü seyri, artık o faiz baskısından kaynaklanan bir geri çekilme değil, daha çok faizden ziyade jeopolitik gerginlikleri ve özellikle petrol fiyatlarındaki yükselişin enflasyonist etkilerini fiyatlamaya başlayacak. Bunu daha önce de bütün videolarımda sıkça dile getirmiş ve dikkat çekmiştim. Yani şu anda faizle ilgili gelişmeleri ve onun baskısı altın üzerinde etkili ama bundan sonra jeopolitik gerginlikler ve petrol fiyatlarındaki hareketlilik dünyadaki enflasyonu etkileyebilir. Bu da güvenli liman altını ön plana çıkarabilir demiştim. İşte o bugüne gelmiş durumda. Dolayısıyla bu hafta itibariyle yine Amerika'dan ve Avrupa'dan önemli ekonomik veriler gelecek ve özellikle de enflasyon verileri ve Fed'in ve Avrupa Merkez Bankası'nın son toplantı tutanakları gelecek. Bunlar piyasalarda bir miktar etkili olacak. Özellikle Amerikan 10 yıllık tahvil faizlerini çok yakından izlemek gerekiyor. Çünkü piyasaları genellikle şekillendiren ve yön veren bir süreden beri Amerikan 10 yıllık tahvil faizleriydi. Geçtiğimiz günlerde 4.88'e kadar yükseldiğinde Bu tabii altın üzerinde baskı yapmış ve altını 1810 dolarlara kadar gerilemesinde, hatta 17-15 dolarlara kadar gerilemesinde etkili olmuştu. Bugün baktığımızda ekranlarda 4.80'e gerilemiş durumda. Bu da altının üzerindeki o faiz baskısını bir miktar azaltmış gibi görünüyor. Bundan böyle Amerikan 10 yıllık tahvil faizlerinde geri çekilmeler olursa piyasalar bundan da tabii ki etkilenecektir diye düşünüyorum. Diğer taraftan petrol fiyatlarına baktığımız zaman petrol fiyatlarında daha önce 97 dolarlara kadar yükselen bir seyir gördükten sonra tekrar 83 dolarlara kadar Brent petrol fiyatı gerilemişti. Bugün 87 dolarlar seviyesinde. Tabii bu bölgede petrole tabii ilgili olduğu için petrol fiyatlarının yükselmesi de oldukça olası gibi görünüyor. Bunun da tabii dünyadaki enflasyon verilerine etkisi söz konusu olabilir. Bir tarafımızda Ukrayna-Rusya savaşı devam ederken güneyimizde de Filistin-İsrail savaşının oluşması bizim için oldukça sıkıntılı bir dönem diye düşünüyorum. Bu noktada tabii özellikle ekonomi yönetimi son dönemde dış ilişkilerle bir miktar kaynak arama çabası içinde olduğunu da görüyoruz. Ama bu durumda bu kaynağın nasıl temin edilebileceği soru işaretleri oluşturmaya başladı. Bu da tabii içeride bir miktar tedirginlik ve olumsuzluk oluşturabilir. Bir taraftan da kur korumalı mevduattan çıkışların dövize yönelmesi de söz konusu olabilir. Bu nedenle döviz fiyatlarında bir miktar yukarı yönlü seyirler beklenebilir. Ancak tabii Merkez Bankası'nın kamu bankaları vasıtasıyla piyasaya regüle edici fiyat hareketleri veya işlem hareketleri devam ederse bu daha sınırlı da kalabilir. O bakımdan dış piyasalardaki ve jeopolitik gerginliklerdeki bu gelişmeler iç piyasada daha çok yansıma bulacaktır diye düşünüyorum. Bu arada tabii bilanço dönemine başlayacağız. Bilançolarda gelen rakamlar da borsa üzerinde etkili olabilir gibi görünüyor. İç piyasada zaten altın tarafına baktığımız zaman altında primli kota uygulanması nedeniyle primli seyir devam ediyor. Son açıklanan enflasyon verisi nedeniyle de vatandaşların yine ellerindeki Türk lirasını altına çevirme eğilimlerinin geçen hafta itibariyle bir miktar hareketlendiğini de görüyoruz. Primli olmasına rağmen altın alımları devam ediyor. Hafta sonunu 1710 TL seviyelerinden kapatmıştı serbest piyasada 24 ayar altının gram fiyatı. Şimdilerde 1727-1728 TL seviyelerinden rakamlar geçiyor ama henüz daha piyasa açılmadı. Bu noktada dolar TL çarpanı yukarı giderse altının onsundaki yükselişle beraber altındaki yükseliş devam edebilir. İlk etapta 1750 TL seviyelerini görebiliriz diye düşünüyorum. Dolayısıyla hem dış piyasalardaki hem iç piyasadaki hareketlenmeyi çok yakından izlemek gerekiyor. Böyle durumlarda özellikle çok agresif hareket etmemek gerekiyor. Fırtına geçene kadar Mevcut pozisyonları korumakta fayda var. Ama bu olayın çok kısa mı sürecek yoksa çok mu uzun süreceği belli değil henüz. Ama uzun sürme olasılığı daha yüksek gibi görünüyor. Çünkü dünyada bir bloklaşma söz konusu. Bu bloklaşmanın özellikle hesaplaşması da muhtemelen Filistin-İsrail üzerinde yapılıyor gibi görünüyor. Dolayısıyla bir miktar bölge daha sıcak günler yaşayacak gibi de duruyor. Dediğim gibi özellikle de takip edilmesi gereken Amerikan 10 yıllık tahvil faizleri, bunun yanında tabii ki dolar endeksi, aynı zamanda altın fiyatları da tabii bu gelişmelerden oldukça etkilenecek. Petrol daha da önemli. Biraz önce bahsettiğim gibi petrol fiyatlarının yükselmesi dünyada enflasyonu bu kez yükseltebilir. O bakımdan ve aynı zamanda tabii genel olarak borsalar bu gelişmelerden nasıl etkilenecek, bunlar da önemli. Dolayısıyla bu hafta oldukça hareketli geçecek. Hem dış piyasadaki gelecek ekonomik veriler hem içerideki de yine bir dizi ekonomik veri açıklaması var. Bunları da dikkate almak suretiyle bence piyasaları biraz daha yakından izlemek gerekiyor. Pozisyonları korumak gerekiyor. Biraz ortalıktaki bu toz duman yatıştıktan sonra yeni pozisyonlar ve pozisyon değiştirme işlemleri yapılabilir. Böyle durumlarda dediğim gibi biraz daha sakin olmak gerekiyor. Hafta ortasındaki videoda tekrar birlikte olmak üzere hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın.